Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, biz yarın Fethiye'ye gideceğiz ve şu an akşam saati. Yarın 6 gibi Fethiye'ye gideceğiz ve ben araba yükleme falan filan onları hepsini telefondan çekeceğim arkadaşlar. Şu an yarın yanıma alacağım çantayı yapacağız. Arkadaşlar burada sizinle videosunu paylaşmıştım. Çoğunlukla olmasa bile arkadaşlar bekleyin. Şimdi size ne göstereceğim. Bakın. Burada ne var? Aa, bizim aslan var arkadaşlar. Ona her şeyin kıyafetlerimi falan da doldurdum. Çünkü kıyafetlerimi doldururken çekemedim arkadaşlar. Şu an kıyafetlerimin içinde zaten günlük böyle eşya olarak falan hepsini birlikte yerleştirmiştik. Şu an yanıma arabada durması için şöyle bir çanta alacağım. Şöyle mango. Böyle. İçine oyalanmak için ne bileyim öyle şeylerimi koyacağım. Ben bir liste yapmıştım. Zaten bilenler biliyor. Hemen okuyorum arkadaşlar. Kitap var. Ben arkadaşlar yeni kitaplar almıştım zaten. Çantamı da koydum ama yolda okurum diye şöyle Beyçak'ın kitaplarını aldım. Reklam değil ama ben o adamın kitaplarını bayılıyorum. Şimdi akvaryumdaki tiyatro, vapurları seven ve geçmişe tırmanan merdiven var. Ben bunların hepsini alacağım. Alayım ben. Aslında iki tane kitap almıştım zaten. Bir tane alacağım. Akvaryumdaki tiyatro mu? En kısa hangisiyse onu alacağım arkadaşlar. Akvaryumdaki tiyatro 103 sayfa. Vapurları seven çocuk 94 sayfa. O zaman akvaryumdaki tiyatro elendi. Geçmişe tırmanan merdiven. Diğeri 94'tü bu. 91. Geçmişe tırmanan merdiveni alıyorum arkadaşlar kitap olarak. Şöyle koyuyoruz. Şimdi başka listemizde soru bankası. Soru bankasını arkadaşlar koymuştum ben valizime. İki tane soru bankam var. Birini burada çözüyordum. Diğerini etütte. Yani o burada çözdüğümü koydum bu seferlik. O tamam yani şu an valizimde. Güneş gözlüğü. Güneş gözlüğü arkadaşlar ben valizime koydum biliyorsunuz. Ama arkadaşlar benim Çayır abim var. O sağ olsun bana bugün bir tane gözlük hediye etti arkadaşlar. Hemen size göstermek istiyorum. Ben seçtim. Şöyle kılıfı. Bunu yazın kullanayım diye çok teşekkür ediyorum ona buradan. DLN Optik. Şöyle şeffaf bir tane güneş gözlüğü var arkadaşlar. Bunu yanıma alacağım. Diğerleri çantamda zaten.
Bu tamam. Güneş gözlüğü böyle çok şey yapmasını istemiyorum. O yüzden küçük göze koyacağım. Telefonumu, güneş gözlüğümü falan küçük göze koyacağım. Tamam, bu da hazır. Makyaj malzemelerim koydum. Ama birkaç tane daha makyaj malzemesi yanıma böyle küçük vesaire almak istiyorum. Tabii. O yüzden bunlar kalsın. En son yapacağım onu. Bakım kremi falan annem aldı zaten. Takı. Onu da aldım. Makyaj çantası aldım. Elle çalışan vantilatör. Yapma mutluymuş gibi. Şimdi arkadaşlar benim buraya yazmadıklarımı hemen yapacağım. Alacağım pardon. Şimdi ben tabii ki de yolda böyle of çok sıkılan biriyimdir. Ve o yüzden yanıma hem ay, çok alakasız olacak ama böyle kulaklık alacağım arkadaşlar. Şarj aleti aldım. Power bank'im var. O yüzden ona takacağım. Sonra tabletimi alacağım ama tabletimi ve telefonumu yarın akşam koyacağım. Şöyle abur cubur falan filan her şeyi koyacağım arkadaşlar. Biraz bekleyin. Şöyle bir kalemim var ama kalem kutu yapacağım arkadaşlar. Onun için koyacağım. O zaman odama geçelim böyle. Sonra da abur cubur vesaire yaparız. Ama şu stanliye yarın sabah çay koyacağım. O zaman odama geçelim. Evet arkadaşlar odama geldim. Şimdi arkadaşlar ilk önce vantilatörü açacağım. Çünkü hava fena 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 sıcak. Bu arada arkadaşlar yarın 6 gibi yola çıkacağız. 2'deymiş, tamam. Güzel çalışsın mı böyle? Arkadaşlar hemen diğer böyle istediklerimi falan hazırlayacağım. Şimdi hemen başlayacağım. İlk olarak kalem kutu istiyorum. Kağıt da alacağım zaten yanıma. O yüzden. Şimdi bir tane kalem kutu alacağım. Ona da kalemler falan koyacağım. Şöyle bir tane kalem kutu var. İçinde top model kadar kalemleri var. Az var. Ama ben normal boya kalemlerimi alacağım. Top modelleri çok kullanmak istemiyorum çünkü. Top modelin kalemleri şöyle arkadaşlar. Ben normal kalem olarak, yani normal kalem <laughs> öyle şey anlamayın da. Şöyle kuru kalem, şöyle kuru. Şunlar işte arkadaşlar. Bunları çıkarttığımda bunun yerine koyacağım. O zaman sil yapalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar koydum. Şunlar kalem kutusu. Şu an yanına bir tane de kalem tıraş almak istiyorum. Keresinde yanıma giderken kalem tıraş almıştım. Sinirim çok bozulmuştu. Böyle bir kalem tıraş alacağım arkadaşlar. Ama işte kalem kutuma sığmıyor. Biraz kalem azaltayım. Çok kalem aldım bu arada. Tamam, sığmasa da ben bastırırım. Sığdırırım ben yine. Turuncu olmayabilir. Turuncu koyayım. Bir de silgi alacağım arkadaşlar.
Şöyle. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar, kalem kutum böyle. Kalem kutum böyle. Şu an ona şey alacağım, kağıt alacağım. Bir de ya da boyama da alabilirim arkadaşlar. Şöyle benim böyle boyamalarım var. Bakayım nasıllar. Duruma göre alacağım. Evet alayım, bu güzel. Bunu alacağım. Dümdüz kağıt almak istemiyorum. Sıkılıyorum. Ya da alayım mı? Bir tane yedek bulunsun. Çünkü ben böyle almayınca da böyle öf kendime çok kızıyorum. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Almayayım ya da almayacağım. Bu ne? Arkasına yaparım. Düz kağıt istiyorsan. Şöyle arkadaşlar koydum. Kağıt işi falan tamam. Ben popikli bir oyuncak istiyordum arkadaşlar yanıma. Böyle kullanmalık. Bunu aldım arkadaşlar. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Biraz arkadaşlar şey alacağım. Şu ikisini alacağım. Squishmallow. Şu iki tane Squishmallow bundan alacağım. Bunları zaten ne çıktığını bilmeyenler gitsin. Bundan sonra videoma baksın. Makyaj malzemesi olarak da şey alacağım ama artık böyle oyuncak olarak ne varsa almak istiyorum. Kırtasiye oyuncak gibi düşünün. Bu arada yastık alacağım. Alt kata bakıyorum. Koymak istediğim, ya almak istediğim herhangi gibi bir şey yok. Bakın arkadaşlar şunu alacağım. Bunsuz olmaz. Bakın arabada böyle yamulur ya böyle kağıt bir şey çizerken. O yüzden şunu alacağım. Bunun üstünde yapacağım. Çünkü böyle daha kolay ve daha pratik oluyor arkadaşlar. Şunu alacağım. Hem mangoyu da biraz düzleştirir. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar şu ana kadar bu kadar. Masanın üstünden almak istediğim herhangi bir şey yok. Şuradan almak istediğim bir şey var mı? Uf. Arkadaşlar bir tane peçete alayım. Evet. Bunu değil. Bir tane peçete alacağım ne olur ne olmaz diye. Oyuncak olarak TNT şarkılar şarkılar on the radio ışıklar party. O zaman bu bittiğine göre makyaj malzemesi olarak yapacağız derken elektronik olarak almak istediğim telefon, tablet dışında. Aa bakın ne buldum. Olips canım benim arkadaşım. Nerelerdeydin sen önceden?
Neyse. Bir şey bulamadım. Krem alayım. Sürerim ben. Şimdi makyaj malzemesine geçelim o zaman. Başka yapacağım bir şey yoksa zaten yok gibi düşünüyorum. Tamam. Makyaj malzemesi olarak yapalım o zaman. Ben makyaj çantamı doldurdum. O yüzden şu an makyaj malzemelerimi koymak için çantam yok. Evet. Böyle bir sorun var. Ama arkadaşlar ben bakın şunu makyaj çantası olarak aldım. Kalem kutusu gibi kullanıyorum şunu. O yüzden bunları çıkaracağım. Makyaj malzemelerimi koyacağım. Sonra buraya geldiğimde tekrar dolduracağım işte. Arada boş ver, unut gitsin. Şu an böyle bir derinliğimiz var. Arabada ben annemle şakalaşırım. O yüzden şöyle ben alacağım. Kikolarımın maalesef hepsini koydum içime. Bu yüzden biraz üzgünüm. O yüzden biraz olsun diyerekten şöyle peti içine çiçek olan rujumu alacağım. Ama Kikosuz hayatta yola çıkamam. Rengi görünmese bile. Şimdi arkadaşlar ben valizime maalesef iki tane Kiko'mu koydum. Ve sadece bir tane şey olarak Kiko kaldı. Tekli. Onu da şu an yanıma alacağım. Bu bana Esin teyzem vermişti. Ama çok renkli olmadığı için yine çok kullanmıyorum ama evde kullanıyorum yine. Neyse arkadaşlar şöyle Kiko'mu aldım. Başka parfüm almıştım zaten. Arkadaşlar. Başka ne alayım? Arkadaşlar <laughs> ne alayım başka? Şu an aklıma... Ha şey alayım. Yine dur ruj alayım mı acaba? Ruj. Renk renk çiçeklerle sen de gel sen de. Tamam arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Böyle parlatıcı olarak ruj, glow, ne bileyim. Şu ikisini alacağım. Berry de şöyle bir ruj. Bugün rujlarla kafamızı <laughs> taktık. Evet bence bu kadar ruj yeter kanka derken bunu bulup da almam gerekiyor demem. Evet kesinlikle alacağım kanka. Bu arada arkadaşlar altına hem kırılmasın falan bir şey olmasın diye de şey koydum. O yüzden. Fırça yerine sünger mi alsam? Aslında valizime fırça koymuştum ama sünger istemiyorum. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibi. O zaman fırçayla sünger koyayım. Benim akıl seviyem. <laughs> Maalesef far koyamayacağız arkadaşlar. Çünkü ben far kadını değilim. Ama küçük farım valizime koydum. O yüzden almayacağım. Şöyle bir tane aldığım var arkadaşlar. Ama bu sığar mı işte bilmiyorum. Sığarsa alacağım. Vallahi sığdı. Vallahi sığdı. Çok iyi, çok mutlu oldum. Bir çığlık atıyor gibime geldi. Bir tane parfüm buldum. Aa, ben makyaj temizleme köpüğü almadım. Ya annemde vardır. Şimdi şöyle makyaj çantamızı, yani kalem kutu makyaj çantasını <laughs> alıyorum. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. La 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 la. Evet arkadaşlar, ay bu sandım alacağım, pardon. Evet arkadaşlar, şöyle Barbie'li yastığımı alacağım. Bu evet yazını biraz terletebilir diyeceksiniz ama ben bunu istiyorum. Bunu alacağım. Bir de şu tavşişkom, ponşişkom, pompitişkom, çilek olan tişkom. Pardon öyle demedim de. Cicişkom. Cicişkom aynen öyle değil. Bu ikisini yol için alacağım. Başka alacak bir şeyim yok, o yüzden abur cubura geçmek istiyorum. Ama abur cubur da zaten yoldan alacağız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bunun içine tablet, telefon vesaire falan başka şeyler geldiği için yine dolacak yani. Ben şu anlık abur cubur falan faslına girmek istiyorum. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Siz, aa arkadaşlar powerbank'ı unuttuk. Powerbank. İyi ki görmüşüm. Bir de şunu da alacağım. Kaçma, kovalama. Zaten benim yola çıkarken olmazsa olmazım. Powerbank. Ve labubu. İlk defa benimle uzun yola çıkıyor kendisi. Düşüncelerini alacağım birazdan. Powerbank'i de tabii gözlüğümün yanına koyacağım. O da biraz bile olsa kırılabilecek, yani hassas bir şey diyeyim öyle. Tamam. Abur cubur alalım. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar, mutfağa geldik. Şu an bunun içine koyacağım yiyecekleri. Zaten yoldan da alacağız. İlk önce Crux. Yani her yolculukta olmazsa olmazımız. Değil mi anneciğim?
Evet anne.
Annem bu arada arkadaşlar kek yapıyor yarın için. Annemin keki de çok güzel oluyor. Eline sağlık kendisine.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi M&M's'in şöyle karamellisini alacağım. Çünkü çoğu yerde bunu bulamıyorum girdiğim marketlerde. O yüzden. Bunu teyzem bir yerden getirmişti böyle şeker gibi. Bunu da alacağım. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar. Aha, iki tane şey buldum. Bir tane eti puf. Bir tane şöyle emeli bir şeker. Çok şey almayacağım. Zaten yoldan da alacakmışız. Bana bir şey verin. Aha, lollipop buldum.
Hı?
Arkadaşlar, lollipop buldum. Nefes alıyorum. <laughs> Arkadaşlar, lollipop buldum. Şöyle lollipop buldum. Buna koyacağım. Başka da bir şey koymayacağım. O zaman çantaya koyalım. Evet arkadaşlar, geldik. Bütün yiyeceklerimiz zaten bunun içinde. Bunu da torbamıza koyuyoruz. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar, şu anlık çantamız böyle, daha tableti falan vesaire gelecek. Yani şu anki benim bu şu an hazırladığım bu. Bunları alacağım. Sizi çok seviyorum. Yarın yolculuk olarak gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Labubu mu alacağım? Onu yarın alacağım. Unuttuğumu sanmayın. Bay bay.